Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu dışarıdaki manzarayı bir göstermek istiyorum. Işığı kapatıp. Çünkü aşırı güzel. Ay. <laughs> Daha saat altı geçe, altı çeyrek geçip falan ama ama şu şekilde çok güzel. Göstermek istedim bu yüzden. Şimdi şöyle ışığı bir açayım. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber şey aslında konuşacağım. Çünkü çok fazla bir şey söyleyebileceğim şey yok ve e, sınırlı konuşabiliyorum çünkü çok azıcık dakikam kalmış. Telefonun hafızası dolmuş. E, bugün sizlerle beraber ben bir şey aldım. E, biliyorsunuz zaten. Neydi onun adı? E, scooter aldım. Ve bu scooter'ın e, evin içindeki özelliklerini size göstereceğim zaten. Saçım çok kötü olmuştur. Şu an şöyle yapayım. Ev içinde, evin içinde nasıl açılıyor, moddan moda nasıl geçiliyor bunu göstereceğim. Ee, Xiaomi'nin Pro ikiye scooter'ını aldım. Şu an on beş bin on altı bin civarında bir fiyatı var. Ee, bir de ben onunla beraber neyse onu söylemeye gerek yok. Şimdi ben aslında kutu açılışını yaptım arkadaşlar. Fakat e, kutu açılışını yapmama rağmen yaptım ve videoyu çektim bunu hastayken. Hastaydık o zaman. Şu anda hastayım birazcık ama o kadar değil gene. E, kutu açılış videosunu çektik ama şu saçlarım önüme gelmiyor sürekli. Ama e, kutu açılış videosu yok. Nasıl yok derseniz ki çok haklısınız. E, nasıl yok? Şöyle yok. E, videonun yani uygulaması nasıl, neler yaptık neler yapmadık olan kısmı full var. Ama işte bizim o kutu açtığımız kısmı yok. Evet, bizim o kutu açtığımız kısmı yok. Ee, bu yüzden ben de kutu içeriği nasıl olduğu hakkında böyle bir video çektim. Yani çekmek istiyorum ve çekiyorum şu an. Ee, kutu içeriğini hemen söylüyorum. Ee, önce böyle bir, eğer bulabilirsem bu arada videoları şey e, koyacağım böyle parça parça. Şuraya hatta azıcık şöyle geleyim. Parça parça videoları koyarım.
Ee, kutu açıldığında tabii ki köpüklerle geliyor. Ee, köpükleri çıkardığınız zaman sanırım direktman scooter sizi karşılıyordu. Çünkü bir süre geçti. Çok fazla hatırlayamıyorum. Yani hatırlıyorum ama em, çok detaylı hatırlamıyorum. Kutuyu ilk açtığınız zaman scooter size iki parça haline geliyor. Yani iki parça dediğim aslında tek parça ama gidonu montalanmamış şekilde geliyor. Gidonu siz montalı-, montalıyorsunuz. Bir tane alyan ve beş tane vida çivi e, gönderiyorlar. Eğer o kısmını bulabilirsem şu kısımlara veya video, yani bütün ekrana koyacağım. Ee, sonra daha sonrasında o kısmı sizin montalamanız gerekiyor iki taraftan da. Bu tar- gidonun, gidonun iç kısmında ve e, aynı şekilde <laughs> kelebek geldi. İç ve dış kısmında karşılıklı olacak şekilde vida yerleri var. Oraları böyle bir güzel yapıyorsunuz. İçinden de çıkan şeyle, ne o? Alyanıyla, T alyanıyla o kısmı güzel bir şekilde montalıyorsunuz ve sağlam bir şekilde montalıyorsunuz. Böyle çok çirkin oldu ya. Montaladıktan sonra e, içerisinden bir adet de yedek lastiği çıkıyor. İçerisindeki e, o şey neydi? Sibop mu deniyor? Ne, ne o? Lastik hem dış kısmı hem de içi çıkıyor yani. Hani o sibopun o kenarından falan böyle yırtılırsa, patlarsa falan bisiklette, çünkü benim Ha, iç dış lastik aynen o şekilde çıkıyor.
İç dış lastik.
Yani bir tane yedek olması çok iyi bir şey. Çünkü yedek lastik bulamaz, bulamayabilirsiniz. Daha sonrasında içerisinden tabii ki şarj aleti çıkıyor. Şarj aletinde böyle şey e, normal telefonun şarj aleti gibi değil. Şu, şu şekilde, şu boyutlarda bir böyle bir şey, e, eski bilgisayar şeyleri gibi, yani eski dediğimde dört beş yıl öncesinin bilgisayar şarj aletleri gibi bir şarj aleti var. Zaten onun videosunu çekmiştik. Daha sonrasından size gösteririz. İlk çektiğimiz videoda da eğer bulabilirsem o kısımları e, zaten gelecek. Ne kadar çok kelebek var bizim evde ya. <laughs> Neyse. E, o şekilde ve e, siz bizimki bu arada altmış yüz altmış iki şarjla falan gelmişti galiba eve. altmış iki veya altmış beş olması lazım ama altmışlarda bir şey çok iyi biliyorum. Ee, güç tuşuna basıp bilgis-, aman, scooter'ı açtığınızda böyle azıcık rahatsız edici bir ses var. Bip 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 ediyor ve siz onu uygulamaya bağlayıncaya kadar o ses gitmiyor.
Uygulamaya bağlamanız gerekiyor yani. Uygulamayı nasıl bağlayacağınızın tam olarak, yani benim nasıl yaptığımın tam olarak şeyi var, videosu var. Onu bu kısma alalım. Evet, burada A P K Pro uygulamasına giriyorum çünkü benim telefonum Huawei P kırk Lite. Kendi uygulamasında her uygulamayı indiremediğim için başka uygulamalar kullanmak zorunda kalıyorum. Mi Home yazıyorum buraya arkadaşlar ve gördüğünüz gibi Mi Home uygulamaları çıkıyor. Burada uygulamalar kısmına geliyorum ve e, üçüncü olması lazım aslında ama ayrıntı yazıyor onda. Yüklenmiyor. Şöyle bir bakıyorum aşağı doğru, başka var mı? Ben de olmayınca en üsttekine tıklıyorum. Devam et diyorum buradan. Tamam diyorum. Eğer sizin uygulam böyle bir sıkıntı olmayacak zaten. Direkt ee, normalde uygulama indireceğiniz yere gireceksiniz. App Store veya Apple Store neydi unuttum ama neyse oraya gireceksiniz. Aa, şey Mi Home yazıp o uygulamayı indireceksiniz. Şu an ben burada indiriyorum. Gördüğünüz gibi bu uygulamayı indiriyorum. Şimdi ezan okunuyor. Az sonra devam edeceğim.
Baktım Huawei P kırk Lite'a yüklenmiyor falan demişler. Benimki yüklendi. Allah şükür yüklendi yani.
Bu e, Huawei P kırk Lite için gösteriyorum ama uygulama diğer yerler için de e, kabul ediyorum, devam ediyorum, open diyorum.
Open diyorum. Kabul ediyorum. Kabul ediyorum. Türkiye buluyorum buradan.
Burada Türkçe, Türkiye'yi buluyorum, pardon.
Kaydet.
Daha sonra sonra gidiyorum.
Sonraki maç.
Oturum aç diyorum. Ve burada e-posta, telefon veya hesap kimliği veya ve şifre diyor.
Evet. E-posta yapacağım arkadaşlar.
E, benim oturumum olmadığı için oturum açtırmam gerekiyor ama ben burada bir hata yapıyorum ve sanki şeyim varmış, bir hesabım varmış gibi girmeye çalışıyorum ama giremedim.
Burayı e-posta mesela buraya şifreyi hemen sonra bir şeyler yazacağım. Açacağım.
<laughs> Tabii ki.
Ama e-postanızı doğru yazın istediğinizde geliyormuşum.
E, o kısımları geçeyim ve asıl yapmanız gereken söyledim zaten. Oturum aç kısmına tıklıyorsunuz.
Ve bir kere giriliyor, bir daha girilmiyor diye biliyorum.
Ondan sonra bakacağım.
Evet, şimdi e-posta hesap oluşturuyorum.
Bakalım ne yapıyoruz.
Hesabım yok çünkü benim. Hesabım olmadığı için kabul etmiyor. Ama ben hesap oluşturmayı neyse anlamıyorum pek buradan. Evet, Türkiye e-posta adresimi giriyorum hemen. Evet, buradan hemen T'ye giriyorum. Türkiye diyorum. Nasıl geçersiz ya? Hı. Şimdi sonra gidiyorum. Hı, kon-, tamam. Sonra gidiyorum.
Ben robot değilim diyorum. Evet, şifre giriyorum. Evet, şifremi oluşturuyorum. Sonra sonraki diyeceğim arkadaşlar. Geleceğim.
Arkadaşlar sonraki dedikten sonra böyle bir e, yazı çıktı bende. Bunun tamamlanmasını bekledim. Tamamlanınca görüşürüz.
Tamamlandı. Yüzde yüz tamam. Bitti. Tamam.
Tamam diyorum buradan. Mi elektrikli scooter'a giriyorum. Bluetooth eşleşmesi oluyor burada. Hemen oluyor zaten, merak etmeyin. Ee, evet burada oldu ve şarjı görünüyor. Her şey görünüyor. Kilit dedim. Böyle.
Kilidi açtım. Hı, bu videoyu izlemem gerekiyor şu an. Devam edemiyorum gördüğünüz gibi. Evet. Bir dakika, iki dakika kadar bir süre bunu izliyorum.
Burada birazcık hızlandırdım videoyu. Yaklaşık iki dakika falan ee, geçemiyorsunuz arkadaşlar. Videoyu izlemek zorundasınız. İzledikten sonra e, scooter'daki bip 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 sesi kendiliğinden gidiyor. Bu video izleyene kadar devam ediyor ama sonuna kadar izliyorsunuz. Ondan sonra tamam, devam et diyorsunuz. Oluyor.
Şarj etmiyorum anne. Devam et diyorum. Etkinleştir diyorum.
Açık bırakmışım.
Hayır, eşleştirinceye kadar açık kalıyor. Evet arkadaşlar, şimdi eşleştirdim scooter'ıma. Scooter'ın şarjı altmış sekizmiş. Ortalama hızı yok. Geçerli seyahat yok.
Ee, üstünde konuşabilirim çünkü hastaydık. Çok hastaydık. Grip olmuştuk. Bayağı kötü bir grip olmuştuk. Çok bayağı kötüydü. Neyse, o yüzden sesim iyi çıkmayabilir. Eğer sesim iyi çıkmışsa aynı şekilde kalır, çıkmamışsa üstünde tekrar konuşarak ben o videoyu size şu an gösteriyor olacağım. Evet, devam edelim. Ee, orada çıkan videoları falan sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. O şekilde bitiyor zaten, atlayamıyorsunuz videoları falan. Telefonu bırakıp bir yere gidebilirsiniz ama oradaki e, video bilgilendirici ve dikkat etmeniz gereken şeyleri söylüyor. O yüzden izlerseniz sizin için de iyi olur. Ee, daha sonra Zaten modlar arasında nasıl geçiş yapıldığı size gösterdim. Uygulamayı da az önce gördünüz. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Onu da bir minik hatırlatayım ve like tuşuna basmayı da unutmayın. Hemen size beş saniye veriyorum şu an. Altta hemen yapabilirsiniz. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır yaptığınızı varsayıyorum ve devam ediyorum. Ee, daha sonrasında bunları yaptıktan sonra scooter'ınızı artık kullanabilirsiniz ama yollara falan dikkat edin. Çünkü biz sizi denemek için çıktık yola ama o videoyu size sizle paylaşamam çünkü o videoda yok. <laughs> O videonun yok olduğunu hatırlıyorum ve üstümüz başımız pek iyi değildi, o yüzden ee, bilmiyorum. Ama eğer bulabilirsem yine üstümüz başımız iyi olmamasına rağmen gene gösteririm size. Daha sonra scooter'ı kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Güç ne, nasıl far, far nasıl açılıyor, modlar arasında nasıl geçiş yapılıyor zaten size göstermiş olacağım. Olacağım. Yani olurum büyük ihtimalle şu ana kadar. Göstermemişsem de hemen şimdi şuralardan bir yerden veya bütün ekranda görebilirsiniz. Bu şekilde scooter ilk açılıyor. Zaten kapalı bir şekilde geliyor ve gidonu montalanmamış bir şekilde geliyor. Sizin yapmanız gerekiyor. Çok zor bir şey değil. Yapabilirsiniz. Herkes yapabilir ama küçük çocuklar tabii ki yapmasın. Ee, yani ailenizden yardım alırsanız daha iyi olur. Ee, onu da hemen söyleyeyim, özet geçeyim nasıl yapacağınızı. Gidonun oradaki kabloları içeri böyle koyuyorsunuz. Gidonu da koyuyorsunuz. Kabloların sıkışmamasına dikkat edin. Çünkü kablolara bir şey olmaması lazım diye biliyorum. Olursa belki sıkıntı olabilir. O yüzden dikkatli olun siz gene de. Daha sonra ee, vidalıyorsunuz yani çıkan çiviler, vidalı çivilerle ve iki taraftan karşılıklı olarak şöyle dört tane çivi, bir tane de yedek geliyor zaten. Ve e, ne düşüneceğim ben bunu derseniz zaten e, alyanında geliyor. Bu şekilde bize bu şekilde geldi. Kutuyu da eğer videonun editine falan yetiştirebilirsem, çünkü portmantonun üstüne kaldırdık lazım olmaz diye, ama lazım olacak tuttu. Eğer indirirsek, çekebilirsek çekerim. Ama yani kutusunun çok bir önemi yok. İçinden çıktıklarının önemi var. Ee, eğer indiremezsek falan ben internetten size bulur. Şuraya falan bir yere koyarım nasıl kutunun geldiğini. Bu şekilde bu videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, like yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.